Bulut Görkem T V'den herkese selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim. Arkadaşlarımızı takip edelim bakalım. Şöyle güzel bir yere düşersek. Hayda, nereye düştük böyle ya? Neyse, şurada evler var. Şuraya doğru gidelim canım benim. Koş koş koş. Eğer burada birileri varsa onlardan önce silah almamız lazım abi. Bu ne be, arbalet mi? Al abi ya. Hiç yoktan iyidir abi, ne yapalım. Aha. Lan. Bak. Ha, vurduk ha. Kardeşim kıpranma. Bak gidiyor ha. Ya bu şaka mı ya? Aa, vallahi aşağı kadar indi. Neyse bunu aldık. Ama bunun üstünde loot yoktur. Dürbünler varmış. Silahtan başka her şeyi bulmuş. Shotgun mı? Ya Allah Allah. Ya arbaletle adam mı avlayacağız biz şimdi? Haydi çemberin içine girelim bakalım. Aha biri vurdu bunu. Dur kaldırayım seni dur. Lan Allah. Kim vuruyor lan? Aha burada. Şerefsiz. Vur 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 vur. Çok güzel. İşte budur be. Var mı daha başka? Bekle bekle bekle, kurtaracağım seni. Bekle, sabit dur. Hayda, aha birini gördüm. Hadi. Çok güzel be. Suyun içinde vururuz. Başka kim var? Biri sıkıyor. Gelen var mı? Burada suyun içerisine girelim. Yüz bakalım. Yüz yüz yüz. Arkayı kontrol edelim. Devam et devam et devam et devam et. Aha. Lan kim ateş ediyor? Aha gördüm. Hadi vur. Çok güzel be. İşte budur. Aha. Hayda. Nereden ateş ediyor? Beyler bizim alana gitmemiz lazım. Aha birini gördüm. Hadi. Hadi alırız onu, çok güzel be. İşte budur be. Silah sesleri geliyor ama. Aa vallahi loot geldi. Lan ne oluyor? Oo, dikkatli olmak lazım abi. Gördüm gördüm. Çok güzel be. Dördüncü kill. Sen benim arkadaşımı vurursun. Ha adi. Var mı etrafta başka? Şimdi buraya var ya çekirge sürüsü gibi dadanacaklar. Çünkü burada loot var arkadaşlar. Ha, ama içinde de bir şey yokmuş be. Almışlar mı? Oo, roket atar var. Alalım mı? Alalım be. Aldım vallahi vektörün yerine. Roket atacağız, roket. Evet be, ah be. Ya şu roketi de atıp böyle birinci olsaydık be. Neyse atalım. Atamıyor muyuz? Aha vallahi attık. Bir tane daha at. Vay be. İlk defa roket kullanıyorum ha. Bunu da görmüş olduk. Ve Bulut Görkem T V'den herkese selamlar arkadaşlar. P U B G Mobile Lite'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Birazdan uçaktan atlayacağız. Bakalım güzel bir yere atlarız inşallah. Neler yapacağız ben de merakla bekliyorum. Hadi bakalım.
Evet, çatıya düştük. Çok güzel. Tam yerine düştük yani. Yani üç kişi aynı yeri lootluyoruz. Gerçekten inanılmaz bir takım yine. Ateşi, aa burada. Hadi vururuz. Çok güzel be. İşte budur be. Evet, alanın içindeyiz, güzel. Of, bomba tam yanımıza düştü ha. Bir yerlerde yine çatışma sesleri var ama. Abi bunlar nereye gittiler ya? Hayda. Bombalar düşüyor yine. Aha şuraya loot düştü. Koş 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 koş. Abi bizden birini indiriyorlar. Aha şurada gördüm. Lan. Hadi vur vur vur. Çok güzel be. Çok güzel be. Evet be, arabadan aldık. Ya yapma be. P U B G Mobile Lite'ın bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.